O son soruyu da işaretledin, kalemi bıraktın ve derin bir oh be çektin. YKS bitti, yılların stresi, sabahlamaların, deneme sınavlarının yorgunluğu ve birçok fazlası omuzlarından kalktı, değil mi? Harika bir his. Ama birkaç gün sonra o his yerini garip bir boşluğa bıraktı. O korkutucu soruya bıraktı. Peki ya şimdi sorusu. Evet dostum, doğru videodasın çünkü o boşluk aslında hayatının en büyük fırsatı. Çoğu kişi bu dönemi sadece dinlenerek ve dizi izleyerek geçirirken sen geleceğini kendi ellerine inşa edebilir, daha üniversiteye başlamadan rakiplerinden 10 adım öne geçebilirsin. Bu videoda sana o boşluğu bir fırlatma rampasına çevirecek birbirinden değerli ve hayat kurtaran 13 altın kuralı anlatacağım. Bu yolculukta sana rehberlik etmeye devam edebilmem için başlamadan önce bir saniyeni ayırıp kanalıma abone olmayı unutma. Çünkü asıl maraton şimdi başlıyor. Hazırsan ilk maddemizle dalış yapıyoruz. İkinci maddemiz, yazılım öğrenmelisin. Gelelim ilk ve en kritik maddeye. Yazılım öğrenmelisin ama ben mühendislik okumayacağım ki deme. Çünkü bu düşünce artık çok eskide kaldı. Yazılım en basit tanımıyla bir bilgisayara ve ya cihaza ne yapacağını söyleyen komutlar dizisidir. Onu 21. yüzyılın İngilizcesi gibi düşünebilirsin. Hangi mesleği yaparsan yap, temel düzeyde kodlama bilmek sana süper bir güç verir. Problemleri daha analitik çözmeni, işlerini optimize etmeni ve en önemlisi dünyanın her yerinde geçerli olan bir altın bileziği koluna takmanı sağlar. Kısacası yazılım geleceğin dilidir ve bu dili konuşanlar her zaman bir adım önde olur. İkinci maddemiz yazılım öğrenebileceğin ortamlar. Peki tamam, yazılım öğren demek kolay da bu işi nereden öğreneceksin ki? Neyse ki artık bilgiye ulaşmak çok kolay ve harika birçok kaynak elinin altında. BTK Akademi devlet destekli ve tamamen ücretsiz yüzlerce dersiyle tam bir hazine. YouTube sayısız yerli ve yabancı kanal, adeta açık bir üniversite gibi. Udemy ve Coursera gibi platformlarda ise bir sinema bileti fiyatına dünyanın en iyi eğitmenlerinden proje tabanlı eğitimler alabilirsin. Ayrıca Turkcell Geleceğe Yazanlar gibi köklü platformları da mutlaka incelemesin. Unutma, sertifika almak öğrendiğini kanıtlayan ve CV'ni ekleyebileceğin somut bir başarıdır. Özellikle proje odaklı tanınmış platformlardan alınan sertifikalar her zaman değerlidir. Geldik 3. maddemize. Hangi programlama dilinden başlamalı? Geldik en kafa karıştırıcı sorulardan birine. Tamam da hangi dilden başlamalıyım? Bunun cevabı iyi değil değil. Senin hedefin ne sorusunda gizli. Eğer web dünyasına girmek, internet siteleri yapmak istiyorsan başlangıç için kesinlikle HTML, CSS ve JavaScript üçlüsünü öğrenmelisin. İlerlemek için TypeScript, React ve Next.js gibi teknolojiler seni ise bekliyor. Hayalin oyun yapmaksa C# ile birlikte Unity oyun platformunu Tam senin alanın olacaktır. Yapay zekanın büyülü dünyasına dalmak için ise en popüler ve güçlü dil ise Python'dır. Mobil uygulama geliştirmek istiyorsan ise iOS için Swift, Android için Kotlin veya her iki platformda da uygulama yapmak için React Native harika seçenekler. Ayrıca burada Java'yı da önerebilirim. Önemli olan birinden başlamaktır. Geldik dördüncü maddemize, neden GitHub profili açmalısın? GitHub'ı kod yazanların dijital kimliği ve en güçlü CV'si olarak düşünebilirsin. Burası sadece kodlarını sakladığın bir depolama alanı değil, senin teknik portfolyondur. Yaptığın en küçük projeyi bile oraya yüklemelisin ki çünkü işverenler ve diğer yazılımcılar senin yeteneklerini, problem çözme stilini ve ne kadar aktif olduğunu ilk olarak buradan görür. CV'ne ekleyeceğin bir GitHub linki ben bu işi biliyorum demenin en profesyonel yoludur. Ayrıca başka geliştiricilerin projelerini inceleyerek onlardan ilham alabilir ve yeni şeyler öğrenebilir ve açık kaynak dünyasına adım atabilirsin. LinkedIn profili açmalısın. Şimdi geldik 5. maddemize. Eğer GitHub senin teknik karnense LinkedIn'de profesyonel vitrinindir. Burası sadece iş arama platformu değil, aynı zamanda kariyerini inşa edebileceğin bir sosyal ağdır. Profilini özenle oluşturduktan sonra çalışmayı hedeflediğin şirketleri ve sana ilham veren alanında uzman kişileri takip al. Onlarla çekinmeden bağlantı kur. Bir mesajla kendini tanıt. En önemlisi öğrendiğin yeni bir bilgiyi, çözdüğün bir problemi veya katıldığın bir eğitimi anlatarak düzenli ve ama özellikle şuna dikkat etmelisin, faydalı içerikle paylaş. Bu hem ağını genişletir hem de potansiyel işverenlerin gözünde de ne kadar proaktif ve bilgili olduğunu gösterir. Şimdi geldik 6. maddemize. İngilizceni geliştirmelisin. İşte sana en klişe ama en değerli tavsiye. İngilizceni geliştir. Özellikle teknoloji ve yazılım alanında en güncel kaynaklar, en iyi dokümanlar, en büyük topluluklar ve problem çözümleri İngilizcedir. Yeni bir dil öğrenmek beynini farklı bir şekilde çalıştırır ve sana inanılmaz bir avantaj sağlar. Ben sıfırım diye korkma. Duolingo gibi uygulamalarla temelden başlayabilir. YouTube'dan sayısız ücretsiz ders izleyebilir. Sevdiğin dizileri İngilizce altyazıyla takip edebilirsin. Günde sadece 15-20 dakikanı ayırarak bile birkaç ay içinde ne kadar ilerlediğine şaşıracaksın. Bu senin yapacağın en büyük yatırımlardan biridir. Geldik 7. maddemize. Kendin için bir internet sitesi açmalısın. Profesyonel imajını bir üst seviyeye taşımak ister misin? O zaman kendine ait bir internet sitesi aç.
Ciddiye alıyorum. Dijital dünyada ben de varım, benim de bir yerim var demektir.
Benimadım.com gibi bir alan adı almak sandığından çok daha kolay ve uygun fiyatlı.
Demenin en karizmatik yoludur.
Bu senin için dijital bir kalen olacaktır. Çok karmaşık olmasına gerek yok. Basit bir ana sayfa, kendini tanıttığın bir hakkımda sayfası ve insanların sana ulaşabileceği bir iletişim sayfası yeterli. Hatta iletişim sayfasında sadece LinkedIn profilinin linkini koyman bile harika sonuç verecektir.
Ciddiye alıyorum.
Kendi sitenin olması, ben bu işi ciddiye alıyorum, dijital dünyada ben de varım, benim de bir yerim var demektir.
Dijital dünyada ben de varım, benim de bir yerim var demektir. Demenin en karizmatik yoludur.
Demenin en karizmatik yoludur.
Dur bir saniye. Sadece bu ilk 7 maddeyle bile kariyerini nasıl şekillendirebileceğini gördün değil mi? Eğer bu bilgiler şimdiden ufkunu açtıysa videoya bir beğeni bırakarak bana destek olabilirsin. Ve unutma, daha geleceğin için kritik konulara yeni başlıyoruz. Kaçırmamak için abone ol tuşuna basmadıysan şimdi tam zamanı. Hadi vites yükselterek devam edelim. Şimdi 8. maddemiz yapay zeka araçlarını kullanmayı öğrenmek kısmına geldik. Geldik geleceğin en kritik yeteneğine. Unutma, yapay zeka işini elinden almayacak ama yapay zekayı etkin kullanan biri kullanmayanın işini elinden alacaktır. ChatGPT, Gemini, Grok ve Copilot gibi araçlara doğru sorular sormayı, yani prompt yazmayı öğrenmelisin. Onları bir asistan gibi kullan. Ancak sakın bütün işini onlara yaptırma. Bu seni tembelleştirir. Onları fikirlerini hayata geçirmek, kodundaki hataları bulmak ve bir konuda hızlıca bilgi almak için yardımcı bir pilot olarak da gör. Daha da ileri gitmek istersen Hugging Face gibi platformları kullanarak yapay zeka modellerini nasıl geliştirdiğini öğrenmeye çalış. Bu yetenek gelecekte seni herkesten ayıracaktır. Şimdi geldik 9. maddemize, kendine bir Medium sayfası aç. Öğrendiklerini sadece kendine saklama, başkalarıyla da paylaş. Medium, fikirlerini ve tecrübelerini uzun yazılarla anlatabileceğin bir blog sayfasıdır. Bir platformdur. Kendini geliştirdiğin alanlarda, örneğin öğrendiğin bir kodlama tekniği ve çözdüğün zor bir problem hakkında bir yazı yaz. Bunu yapmak hem öğrendiğin bilgiyi pekiştirmeni sağlayacaktır hem de seni o konuda bir otorite olarak konumlandıracaktır. Yazdığın bu yazıları LinkedIn'de paylaştığında ise profesyonel çevrenin gözünde değerin kat kat artacaktır. Medium senin dijital birikimini sergilediğin kişisel bir kütüphanedir. Şimdi geldik 10. maddemize. Temel düzeyde sosyal medya yönetimi ve içerik üretimi. Artık kişisel markanı yaratma çağındayız. Bu yüzden temel düzeyde içerik üretimi ve sosyal medya yönetimi bilmek büyük bir avantaj. Örneğin Canva kullanarak profesyonel görünümlü görseller ve sunumlar hazırlamayı öğrenebilirsin. CapCut gibi mobil uygulamalarla kolayca ilgi çekici videolar düzenleyebilirsin. Hangi platformda, hangi saatte, hangi hedef kitleye ne tür içerik paylaşmak gerektiğini anlamak, kendini veya projelerini pazarlarken sana inanılmaz bir güç verir. Hatta kendini geliştirdiğin anları, örneğin yazılım serüvenini bir YouTube kanalı açarak paylaşabilirsin. Şimdi geldik 11. maddemize. Proje geliştirmeyi öğrenmelisin. Bilgi tek başına teoride kalırsa bir hiçtir. Onu değerli kılan şey pratiğe dökmektir. İşte bu yüzden proje geliştirmeyi öğrenmelisin. Proje en basit tanımıyla bir problemi çözmek için atılan adımlar bütünüdür. Bir problemi tespit edip ona çözümler üretmek seni inanılmaz geliştirecektir. Sadece teknik becerilerini değil, aynı zamanda planlama, zaman yönetimi ve kriz anında çözüm bulma yeteneklerini de geliştirecektir. Geliştirdiğin her proje CV'ne ekleyeceğin somut bir başarı hikayesidir ve seni meslek hayatında ekip çalışmasına hazırlayacaktır.
Şimdi geldik 12. maddemize. CV hakkında bilgiler. CV senin bir veya iki sayfalık pazarlama belgendir. İşverenin seninle ilgili ilk izlenimini buradan edinir. Bu yüzden çok önemlidir. İnternetten bol bol CV örneği incele ve ama sakın kopyalama. Kendine özgün bir hale getirmelisin. Ve geldik altın kurala. Asla ama asla yapmadığın, bilmediğin bir şeyi CV'ne yazma. Bu mülakatta anında ortaya çıkar ve tüm güvenilirliğini yok eder. Gerçekçi ol. CV'ni başvurduğun pozisyonun gerekliliklerine göre sürekli güncellemelisin. Genel bir CV göndermek yerine hedefe yönelik hazırlanmış bir CV şansını kat kat arttıracaktır. Şimdi geldik 13. maddemize. Okuduğun bölüme ek olarak bir açık öğretim fakültesine ait bir bölüm ekleyebilirsin. Okuduğun lisans veya ön lisans bölümüne ek olarak kendini farklı bir alanda daha da geliştirmek istiyorsan ve bunu bir diploma ile taçlandırmak istiyorsan açık öğretim fakültesi gibi birçok uzaktan eğitim gibi, açık öğretim gibi sistemlere kayıt yapabilirsin. Harika bir ikinci öncelik olabilir ayrıca. Özellikle web tasarımı ve kodlama, bilgisayar programcılığı gibi bölümler sana temel düzeyde yapılandırılmış bir eğitim sunar. Zaten bir üniversite öğrencisi olduğun için açık öğretim fakültesi bölümlerine sınavsız kayıt yaptırma hakkın vardır. Bu hem farklı bir disiplin öğrenmeni sağlayacak hem de kariyerini ikinci bir kapı aralayacaktır. Yoğunluğuna göre bunu ikinci plana atabilirsin ama aklının bir köşesinde mutlaka bulunsun. Bu yolculukta sana ilham verebildiysem ne mutlu bana. Eğer bu videoyu gerçekten hoşuna gittiyse ve sana bir şeyler kattıysa beğenerek bana en büyük desteği vermiş olursun. Peki senin bu yaz için planın nedir? Bu maddelerden hangisini daha çok işte bu dedirtti? Yorumlarda ya mutlaka yaz, hepsini tek tek okuyacağım. Ve en önemlisi bu serüvenin devamını üniversite hayatı ve kariyerlerle ilgili daha nice tüyoyu kaçırmamak için kanalıma abone olup o küçük zile basarak bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Geleceğini inşa etmeye bugünden başla. Hoşça kal.